Bir seyircimiz mahkemenin hükme bağladığı kan bedelini almak caiz midir diye sormuş.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kan bedeli eski tabiriyle diyet denilebilir buna, diyet. Peki o diyet nedir? Bir kimse bir başkasını öldürürse veya bir organını telef ederse veya yaralarsa buna karşı verilen maddi tazminat. Yani İslam ceza hukukunda üç çeşit ceza vardır. Bir, kısas vardır. O taammüden, yeni tabirle planlayarak deniyor. Taammüden adam öldürme. Bunun karşılığı kısas. Yani idam. Bu var. İki, hata ile veya hataya benzer yollarla birini öldürmek veya yaralamak var. Bunun cezası da diyet, yani mali tazminat. Efendim, bir de bunların dışında tazir dediğimiz hapis gibi, azarlama gibi cezalar var. Veya dayak atma gibi cezalar var. Şimdi bu diyet dediğimiz şey, bir kimse bir kimseyi hata ile öldürse veya kasten öldürse ama öldürülenin yakınları biz kısas istemiyoruz, efendim idam istemiyoruz, biz diyet istiyoruz derlerse veya dediğim gibi hata ile birini yaralarsa bundan dolayı gereken mali tazminat. Şimdi bu tazminatın miktarı şeyde belirlenmiş. Hadislerde belirlenmiş. Peygamberimizin hadisinde belirlenmiş. O 100 deve. Mesela ölümün karşılığı 100 deve.
Hı hı.
Veya efendim 4.2 kilogram altın belirlenmiş.
Evet.
Ama tabii o zaman bu hatayla öldürmelerde bu maddi tazminatı öldürenin veya yaralayan vermiyor sadece. Onun akile tabir edilen aşireti, kabilesi, yakınları hep beraber topluca ödüyorlar onu. Yardımlaşma şeklinde. Yani bu şöyle diyelim, bunları ben niye söyledim? Yani bu mali tazminatın, ölüme sebebiyet vermelerde, öldürmelerde mali tazminatın dini bir kaynağı var. Dini bir kaynağı var. Şimdi gelelim bugünkü meseleye. Trafik kazası oluyor veya başka sebepler oluyor. Mahkeme bir tazminata hükmediyor.
Evet hocam.
Şimdi tabii mahkeme tazminata hükmederken herhalde şunu esas alıyor. Bu suç kimde, hata kimde, onu dikkate alarak bu tazminatı veriyor. Dolayısıyla birisine tazminat da hükmetmişse demek ki o hatalı, kusurlu, suçlu oluyor.
O zaman o mahkemenin takdir ettiği tazminatı almak caizdir dinen de.
Hmm.
Ancak burada şöyle bir kısıtlama getirilebilir belki. Eğer bu tazminat dinin koyduğundan fazla olursa, yani şöyle demin dedik ya, bir ölümün karşılığı, tüm canın karşılığı 100 deve
Ya da 4.2 kilogram altın.
veya 4.2 kilogram altın. Tabi bu sonraki dönemlerde gümüşten de olur demişler, elbiseden de, koyundan da filan ama aslı bu ikisi.
Evet hocam.
Şimdi ve burada bir de şu var, yaralama veya bir organı telef etmede vücutta kaç tane organ varsa aynı cinsten, o zaman bu şeyin, o tam diyetin o organ sayısına bölünmüşüdür. Mesela şöyle örnek verelim. Adamın elini bileğinden kesti birisi. El gitti.
Evet.
Ha, ve bunu hata ile oldu. Kasıtlı olmadı. Ha, dolayısıyla buna şimdi mali tazminat gerekecek. Ne kadar gerekecek? Yarım tam diyet. Yani ya 2.100 gram altın bedeli veya 50 deve. Çünkü o iki organdan biri gitti. Ama bir parmak gitti mesela. Parmak. Şimdi elde kaç tane parmak var? 10. O diyetin onda birini öder.
Hmm.
Yani diyet hesaplamalarında böyle incelikler var ama sonuçta şu, mali tazminat var. Peki devlet takdirde bulunmuş. Yani devlet derken bunu mahkemeyi kastediyorum. Bir takdirde bulunmuş. Eğer bu diyetten fazla ise eğer mahkemenin takdiri, hak sahibinin bu fazlalığı almaması iyi olur. Peki az ise ne olacak? Yapacağı bir şey yok zaten. Yani bu şeyi verecek olan kişi, diyeti verecek olan kişi mahkemenin takdirinden fazlasını vermez. Maddi gücü de ona yetmez. Sonra üstelik zamanımızda şey yok. Böyle bir yardımlaşma yok. O akile dediğimiz o cinayete sebep olan kişinin hataen olsun, kasten olsun, öldürme veya yaralamayı yapan kişinin onun tazminatına ortak olacak bir kurum, kişiler de yok. Dolayısıyla bugün yapılacak olan iş işte mahkemenin takdir ettiğini verebilirse verecek o şey, suçlu durumda olan, alacaklı durumda olan da yani o şeye maruz kalan, cinayete diyelim maruz kalan kişi de onu alabilirse alacak.